Merhaba arkadaşlar. Bahçeli'nin grup toplantısında birbiriyle çelişen açıklamalarını konuşalım şimdi. Bahçeli çağrısını yineledi. Hatta bu sefer biraz daha böyle ses tonu da e, aşağıda, zaten sesi kısık, ondan bahsetmiyorum da böyle daha aşağıda, hani artık gel şunu açıkla demeye getirdi yani. Diğer taraftan da teröristlere işte bak e, işte IŞİD'i Amerika kullandı, kullandı, kullandı. Daha sonra ne oldu? Üzerlerine bomba yağdırdı. Size de yapacağı bu. Onun dışında işte Asala, Asala'yı biliyorsunuz, Ermeni terör örgütü. Şimdi küfür edeceğim de neyse. Diplomatlarımızı falan öldüren bir terör örgütüydü. Kalleşler. İşte o yok oldu. Siz de onun gibi yok olacaksınız. Zaten diyor, bakın burası önemli. Zaten diyor işte örgütü eskisi gibi şey değil, güçlü değil. İşte e, eskisi kadar e, ne diyelim eylem yapamıyor. Şu anda işte yurt dışında işte orada burada zaten sıkıştırıyorlar falan. Yani bitiyor diyor. Sizin örgüt zaten bitiyor diyor. Gelin diyor, teslim olun. Yahu şimdi söyledikleriyle yaptıkları, yani daha doğrusu söyledikleriyle söyledikleri arasında zerre kadar bağlantı yok yani. Ya şimdi P K K, P Y D, Y P G her neyse bu bittiyse, bitiyorsa sen bu kadar binlerce teröristi niye dışarı salacaksın? Adama bunu sorarlar ya. Öyle yapacağına sen toplumsal barış mı istiyorsun? Bak her tarafta insanlar bekliyor. Ağzınızın içine bakıyor ya. Adam gibi bir infaz düzenlemesi getirin o zaman. Islah olmuş kişiler, gerçekten ıslah olmuş kişiler, özellikle FETÖ'cülerin içeri attığı kişiler, FETÖ'cü hakimlerin verdiği kararlar yüzünden içeride olan kişiler, gerçekten suçsuz kişiler, bunları dışarı çıkartın ya. Bunları dışarı çıkartın. Toplumsal barış istiyorsanız bu olsun yani. Biz teröristlerle barışmak zorunda mıyız ya? Madem bitti örgüt, bittiyse niye çıkartıyorsun derler adama. Niye gel işte e, artık yap şu çağrıyı diyorsun derler adama ya. Ha bitmediyse ya gidip oraya yok bittiniz, cettiniz, cıttınız. Ya sanki bütün şey e, P K K terör örgütündeki teröristler oturmuş televizyon başında bunu dinliyorlar sanki. Aa lan bitmişiz biz ya falan. Hadi lan silah bırakın inelim aşağı falan.
Kandil seni zaten hiç dinlemiyor. Ya söyledikleri birbiriyle tamamen böyle zıt. Öyle öylesine konuşuyor. Kim yazıyor bunun metinlerini ben bilmiyorum ya. Zaten şiirlerle, miirlerle dolu bir şeyler söylüyor. Onları da söyleyemiyor. Velhasılı kelam artık ton da düştü. Ses tonu da düştü iyice. Hey, gelsin o zaman açıklasın falan filandan artık gel açıklayıver be bir zahmete geldi durum. Yani şu anda açıkla biz her şeyi yapacağıza döndü. Çünkü konuşmalarında ne diyor işte hani gelin teslim olun. Zaman geçmeden teslim olun. Bak hani ileride olmaz. Bak şu anda bu artık son şansınız. Size de af vereceğize getiriyor. Yani şu anda gerçekten adım adım gidiyor artık. Genel afa doğru gidiyor yani. Orası kesin. Gidiyor ama bu ses tonunun düşüklüğü hiç hoşuma gitmedi. Yani Bahçeli'nin bağırıp çağırmaları da umurumda değil de bu kadar düştüyse başka tavizler verecekler diye korkuyorum. İnşallah öyle şeyler olmaz. Onun dışında genel afa doğru şu anda gidiyor. Yarın ne olur bilemeyiz. Çünkü karşıdan ne cevap gelecek bilmiyoruz. Şimdi bunları şımartırsan senden bin tane şey isterler. Daha önce de demiştim bunu. Özerkliğe kadar ister bunlar yani. Öte yandan dediğim gibi madem P K K bitti, bu içerideki iti çıkartıp P K K'yı niye canlandıracaksın yani? Bitmişse bile umutlanacaklar. Kimse silah milah bırakmaz kardeşim. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir önceki videomda anlatmıştım zaten neler olacağını. Ama örgüt bitti diyorsanız o zaman adam gibi bir infaz düzenlemesiyle kendi vatandaşlarınızı çıkartın dışarı. Teröristleri değil. Kendi vatandaşını çıkar dışarı, ıslah olmuşları ve suçsuzları. Tekrar söylüyorum, FETÖ'cü hakimlerin içeri tıktığı insanları, onların zaten verdiği kararları nasıl e, hala meşru kabul ediyorsunuz? Orası da çok garip, çok komik, trajikomik bir mevzu da. Bunu verin. Bitmediyse de bu e, alttan alan ses tonuyla genel af veriyorsanız verin ama daha fazlasını da vermeyin. Çünkü şu haliniz onu gösteriyor. Şu haliniz onu gösteriyor. Onu da bildireyim. Son kez söylüyorum. Şu anda ilk defa genel affa böyle e, adım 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 yaklaşılıyor. Hayırlısı olur inşallah. Görüşürüz.